Mısır'da mahkeme yasadışı gösteri yapmak suçlamasıyla tutuklanan muhalif blog yazarı ve aktivist Ala Abdülfettah ve Ahmet Abdülrahman'ın kefaletle serbest kalmasına karar verdi. Abdülfettah ve Abdurrahman'ın da aralarında bulunduğu yirmi beş sanık yirmi altı Kasım'da Şura Meclisi'nin önünde izin almadan gösteri yapmayı yasaklayan yeni yasaları protesto ediyordu. Diğer sanıklar daha önce kefaletle serbest bırakılmıştı. Yeni duruşma ise Nisan ayının ilk haftasına ertelendi. Abdülfettah iki bin on birde Hüsnü Mübarek'e karşı ayaklanmada da önemli rol oynamıştı.
هيئة الدفاع أيضا نددت بما يسمى هنا بالحبس الاحتياطي، معتبرين هذا القرار مخالفا لبعض المواد القانونية هنا في مصر وتعديا على الحرية الشخصية.
Savunma avukatları duruşmadan önce sanıklara verilen tazyik hapsini kınadı. Avukatlar bu kararın Mısır kanunlarına aykırı olduğunun altını çizerken kişisel özgürlüklerin de ihlal edildiğini belirtti.
من أمام مقر انعقاد المحكمة في سجن طرة، محمد شيخ إبراهيم ليورونيوز.